Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi sizlere Atari oyunu oynuyorum. Benim çocukluğumda bu çok ünlü bir oyundu. Yani çok popüler bir oyundu. Ne günlerdi be. Dın dırın, dın dırın, dın dırın. Haydi bakalım. Bakayım reflekslerimde bir azalma olmuş mu? Evet. Lan hayırdır? Yer mi lan Anadolu çocuğu? İşte görüyorsunuz reflekslerimde hiçbir kayıp yok. 15 yıldır aynı refleksle yola devam. Ya oğlum ne korkutuyorsun? Lan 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 lan. Reflekslerde biraz kayıp var. Biraz kayıp yaşanmış reflekslerde. Hemen gidip kaleci antrenmanı yapmam lazım. Ya korkuttu şerefsiz ya. <laughs> Samimi söylüyorum, korktum. Ne oluyor lan? Lan yapma be. Bayrak nerede? Allah seni nasıl biliyorsun. Lan bayrağı şu kadar kalmıştı ya. Game over oldum ya. Game over ya. Hadi lan şimdi. Bir kere yanmadan bu oyunu bitiriyorum bak. Bir kere. Şu an çok sinirlendim. Hadi bakayım. Haydi bismillah. Bak, bakmadan oynuyorum ha. Oğlum bu sefer oyunun kurnaz her şeyini çözdüm. Biz bunu Atari'de oynardık be. Kolla oynardık. Hadi bakayım. Şu kırmızı arabalardan korkuyorum ya. O bir nasıl? Bak şimdi fake atacağım. Hop gördün mü? Bak. Hop. Hadi bakayım. Hatırladım hatırladım. Oyunun açıklarını hatırladım. Dikkat edersen böyle böyle gideceksin. Oyun senin nereye gideceğini bilmeyecek, anlamayacak. Sürekli yer değiştireceksin. Sürekli. Ne oluyor lan? Bu nereden çıktı lan? Böyle bir şey mi vardı bu oyunda? Bak görüyor musun? Bak hop hop hop. Lan lan senin şerefsize bak. Hop hop hop. Hop, hop, hop. Lan bu ne? Senin ben yapacağın işe... Lan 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 lan. Şaka mı lan bu? Ya Allah seni nasıl biliyor söyle yapsın ya. Lan şu kadar kalmıştı lan. Anlamadım ki bunda hiç yanmayacak mıyız? Ben çözemedim ya. Şerefsiz ya. Samimi söylüyorum şerefsiz ya. Ulan ben Tetris oynarken bu kadar kasmadım kendimi ya.
Ulan bunlar hep aynı yere gidiyor herhalde. Her bölümde aynı yerlere gidiyor. Bak şimdi bak. İlk kırmızı araba sağa gidecek. Hop hop. Ne öyle geliyorsun be Süpermen abi. Aklımız gitti. Ya hadi ya. Bak sinirlenmemek için kendimi zor tutuyorum ya. Bak samimi söylüyorum. Gerçekten diyorum bak. Evde millet uyuyor, bağırıp çıldıracağım. Böyle bir şey yok ya. Oğlum ben bu oyunu nasıl oynayamam ya? Lan o çocukluğum Atari salonlarında geçti. Evde Atari oynamakla geçti benim ya. Bu kadar zor olmamalı ya. Küçük çocuklar oynar lan bu oyunu. Lan şimdiye kadar oyunu bitirmiş olmam lazımdı. Şu rezalete bak ya. Lan oğlum gözüktüğü gibi değil. İnsan cidden korkuyor ya. Ben geçemiyorum abi. Ben oynayamıyorum bu oyunu. Ben beceremiyormuşum abi. Onu öğrendim. Bunda da ölürsem artık herhalde kapatırım bu oyunu. Ya hiçbir oyunu oynamayı beceremeyen bir adamım. Oyun videosu çekip atmaya çalışıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir adam acı hiçbir şey herhalde beceremememi izleyebilir millet oturup da. Böyle bir rezalet olabilir mi? Bak. Ya ananı. Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle Lan bu kadar basit bir oyunu nasıl oynayamayabilirim ya? Hasbinallah ve ni'mel vekil ve ni'mel mevla ve ni'mel nasir ya. Böyle bir rezalet olabilir mi ya? Şu zaten hep aynı yere gidiyor anasını satayım. Hadi lan, hadi lan. Çok şükür ya. Çok şükür. Plaket Yunus'a plaket. Böyle bir şey yok ya. Dünyanın en basit oyununu 30 kere oynayarak level geçebildim ya. Atari oyunu lan bu. Ne olabilir ki yani en zor? Arada hız keseceğim asla senin nasıl? Lan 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 lan. Bilgisayarı kıracağım şimdi. Bir de şimdi yuvarlak şeyler geldi anasını satayım oyuna. Bu tır ne alaka şimdi lan? Lan ne oluyor? Ya korkudan gittim kendim oraya vurdum. Lan dümdüz gitsem bomboş. Ha bir de level 1'den başlarım ya. Oldu anasını satayım ya. Nasıl iniyoruz lan buraya? Ya vay anasını satayım ya. Atari oyunu mu oynuyoruz? Şey mi oynuyoruz belli değil ya. Bir de level 1'den başlatıyor ya. Lan ben daha bunu zor geçiyorum zaten. Bunu geçip yanmadan bir de ikinci leveli mi geçeceğim ya?
Şu dibe çok yaklaşıyorum, tamam mı? Sonra gidiyorum kenara duvara şeye vuruyorum, duvara vuruyorum. Bak gidip benzin alacaktım. Lan oğlum lan bitti lan. Şu müziğin sesini aç da var ya, depresyona gireyim. Anasını satayım ben böyle iş. Bayrağa geldim. Ya samimi söylüyorum, delirmemek için kendimi zor tutuyorum. Bak izleyen adamlar anlamıyor, samimi söylüyorum bak. Belli etmiyorum. Böyle kaldırıp laptopu falan fırlatasım geliyor anasını satayım. Pahalı olmasa laptop düşüneceğim de pahalı olduğu için düşünmüyorum bile. Ben daha bu oyunu oynayamıyorum. Normal bir ciddi bir oyun oynasam nasıl oynayacağım anasını satayım? Ben anlamadım ki. Ya bu ne zaman gelse bizim başımıza bir şey geliyor. Cenabet Süpermen. Lan hiç. Vallahi bilerek yapmıyorum. Bak izleyenler diyecek ki bilerek yapıyor diyecek. Bak samimi söylüyorum, bilerek <laughs> yapmıyorum ya. Lan ne oluyor? Lan kendi oyunu. Keşke hiç ellemeseydim. Ben oynuyormuşum gibi yapardım. Gördün değil mi? Ekran koruyucu gibi bir şey geliyor. Kendi kendine oynuyor. Keşke hiç ellemeseydim. Kendim oynuyormuş gibi kamerayı alırdım. İşin bug'ını açıkladım. Görüyor musun? Neyse bir daha yanarsam öyle yapacağım. Bu oyunda da yanarsam öyle yapacağım. Kendim oynuyormuş gibi yapacağım.
Benim gibi sinirli olan insanlar böyle oyunlar oynamasın abi. Nasıl fake attım bu sefer ama sana şerefsiz. Heh. Gördüm, bu sefer anladım. Çektim, biraz yavaşladım, benzin aldım, hızlandım. Daha demin onu yapamıyordum işte. Aslında işin açığı belli. Kırmızı geldiği zaman az bir şey frenden çekeceksin. Nereye gittiğini anlayacaksın arabanın. Abi samimi söylüyorum oyun hatası. Bak samimi söylüyorum, değmedim oraya ya. Ya değmedim ya. Lan benzin almayı unuttum. Alamadım, beceremedim bak, almayı beceremedim. Benzini bitecek arabanın. Lan geç lan, ikiye geç lan, aşağı in. Heh. Çok şükür. Niye böyle oldu lan? İkiye bastım ben. Lan 2'ye bastım, ne alaka ya? <laughs> Allah'ım ya. Lan nereden başlıyorum bu oyunlara ya? Lan ya benim gibi sinir bozucu, siniri... Oğlum burada başka bir şey yok. Ne bu? Ya zorluk seviyesi mi arttı bunun? Oğlum ben en basitini oynayamıyorum ki. Bunu nasıl oynayayım? <laughs> Ben normalini oynayamıyorum ya. Ben de level 2 deyince diğer oyundan... Oha anasını satayım. Oha bunu kim oynayabilir lan? Yes. Böyle bir şey olabilir mi ya? Manyak mısın anasını satayım lan sen? Ya İmkanı yok onu kim oynayabilir ya? Aa ben oynuyorum, dur.
Oğlum nasıl oynuyorum bak, fark ettiniz mi? Şu an çok iyiyim. Bak şeyim bile değişti. Yön algım bile değişti. Şu an müthiş var. Ulan hani niye attı lan beni oyundan? Şerefsiz. Son kez oynarım abi. Bunu da yapamıyorsam yapacak bir şey yok derim. Kaç dakika olmuş? Göremiyorum kaç dakika olduğunu. Lan tamam lan, şaka bir yana, hadi tam dikkatimi vererek oynuyorum gençler, izleyin. Haydi gidelim haydi, haydi gidelim haydi, haydi gidelim haydi. Da kara yemişe, da kara yemişe, da kara yemişe. Elo nişanlısına, elo nişanlısına. Ne oldu gençler? Hayırdır? Neredesin bu fiyakalı kırmızı arabalarınız, Ferrari'leriniz? Böyle işte adamdan bu oyunu alırlar. Geçeceksin o işler oğlum. Biz yıllardır bu oyunları oynuyoruz. Ha, ne oldu? Hadi bak. Öyle öyle havalara girmeyeceğim. Kaleci reflekslerimle oynayacağım bu oyunu. Lan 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 lan. Gitti. Gitti, bitti oyun. İki kere yanma hakkın yok bu oyunda.
Bak samimi söylüyorum, çoluk çocuk bak biri görür diye söylemiyorum ama bak. Ana avrat küfür ediyorum bak, ana avrat. Kapatıyorum lan. Oynamıyorum. Teşekkür ediyorum gençler. Allah'a emanetsiniz. Çok, çok sinirliyim şu anda bak. Hadi selamünaleyküm.